Sağ olun. Hem bayramınızı kutlamak hem sizlerle biraz sohbet etmek, deneyimlerinizden faydalanmak üzere bugün buradayım.
Maşallah, Allah korusun sizleri.
Çok teşekkür ederim.
Başımızdan eksik olmayın.
İyi bayramlar.
Sağ olun, Çok teşekkür, çok iyi.
Nasılsınız?
Sizi gördük, çok daha iyi olduk.
Çok teşekkür ederim.
Bizim küçük bir armağanımız var ama.
Ya çok naziksiniz.
İyi ki geldiniz. Yüreğimiz biraz rahatladı.
Benden istediğiniz bir şey var mı?
Sağlığınız, burada her şeyimiz var.
Her şeyi hallediyorlar. Kızlarımız, gençlerimiz, müdürümüz.
Ne güzel. Nasılsınız?
Rıza Bey'in gönlü rahat olsun. Sizi görünce çok mutlu olduk.
Sağ olun.
Engelliyim. Bana araba yolluyorsunuz. Allah razı olsun.
Ne demek, görevimiz.
Her şey bizim istediğimiz gibi güzel olsun.
Evet. Desteğin arkanızdayız hep.
İyi ki varsınız. Sağ olun.
Evet.